Omuzları neyse yapalım hadi.
Çevirmedik.
Hadi öne doğru. Bunlar baştan yapmamız lazımdı. Unuttuk.
Yine mi? <laughs> İlkinde de oldu.
Olsun, önemli değil. Şimdi arkaya. Evet, bırakıyoruz. Bırak şimdi, yumuşat biraz. Vücudumuz, başımız dimdik, bir tek omuzlarımız, sağ ve sol omuzumuz eğiliyor, kalkıyor, eğiliyor, kalkıyor. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Evet. Evet, bırakıyoruz, yumuşatıyoruz tekrar. Evet, kasıkları açıyoruz. Acıtabildiğimiz kadar acıtma noktasında bırakıyoruz. Kollar önde ve hareket şu. Sağa git, ortaya, sola git. Sağa git,
Ben birazdan aa bacağım
Aman kayma.
ortaya, sola git. Tamam, bırak, yeter.
fazla aşağı.
Yine kasıkları açıyoruz. İki bilekten tutmayacağız. İki bileğe gidip bir, bir iki bileğe bir ortaya, bir iki bileğe bir ortaya. Hareket, hareket şu, bakın. Hafif kalkıyorsun ortaya. Yana, ortaya, yana, ortaya, yana, ortaya, yana, ortaya, yana, ortaya.
Tamam, ortaya.
Evet, bırakıyoruz. Bir sağa esnetiyoruz, bir sola esneklik yapıyoruz. Bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola. Bunlar esneklik hareketleri. Bir sağa, bir sola. Yeter, bırak, bırakıyoruz. <coughs> Bugünkü kültür fizik hareketlerimiz, koordinasyonumuz yeterli. Şimdi açma, germe yani stretching'e geçiyoruz. Evet, yukarıda parmak uçlarında gergin vaziyette kalıyoruz. Dik. Bırak. Tekrar parmak uçlarında beli bükerek sağa. Hafif. Sola. Bırakıyoruz. Bırak. Tekrar kasıkları açıyoruz. Bir iki esneklikten sonra sabit olarak kalıyoruz. Bir, iki, evet üçte kalıyoruz. Gergin vaziyetteyiz. Bırak. Evet, şimdi yumuşatıyoruz adalelerimizi. Yumuşat, kolunu at, kolları da oynat, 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 oynat. Serbest bırak, serbest, serbest. Eklem yerlerimiz oynasın. Bir iki esneklikten sonra aşağıda kalıyoruz. Evet, kal. En alt noktaya eğilmek için, uçları yakalamak için dizlerinizi kırmayın. Eğilebildiğiniz kadar eğilin. Evet. Şuralar geriliyor.
Evet.
Bırak, bırakıyoruz. Oh. Evet, şimdi sağ yanları geriyoruz şu vaziyette.
Evet, öbür tarafa gidiyoruz. Bırakın, bırakıyoruz. Evet, iki elle tutabilirsek tabii ki daha iyi olur.
Oo.
Tutamazsak tek elle üst ön adalelerimizi gerdiriyoruz. Çünkü çalışmalarda yoruldu.
Ah, dengede kalamadım.
Yeter. Şimdi öbürsünü tek elle tutun, fark etmez. Evet, bırakıyoruz.
Oh.
Şimdi alt yan ve üst yan beraber gerdiriyoruz ikisini şu vaziyette.
Ee,
Jimnastikçilerin hareketleri bunlar.
sen ne yapıyorsun bana ya?
Sen yapma bunları, sen yapma.
Ben ha, tamam ben yapmıyorum. Ben sallanayım.
Bırak. Sen sallan. Evet, öbürsünü. Biz, ben kızımla jimnastikçi olduğumuz için bunları yapıyoruz.
Ya tabii. <laughs>
Bırak, yeter. Kasıkları açıyoruz. Arkaya kollarını götürüyorsun. Şu yanlarımız ağrıyacak. Oralarını gerdiriyoruz. Evet, yeter, bırak. Evet, yavaş yavaş eğiliyoruz, eğiliyoruz, eğiliyoruz. Şu vaziyette oturuyoruz. Bugünkü çalışmamız sizce yeterli mi?
Yeterli, ben yoruldum.
Senin için yeter.
Bana evet.
Sen Aybüş.
Ben devam edebilirim.
Devam edebilirsiniz.
He? O zaman şu dün yaptığımız kurbağa hareketini birkaç tane yapıyoruz.
Kurbağa.
Sağa. Önce sağa.
Sağ. Tamam.
Bir, iki, üç. Evet, direktif.
Evet, komut veren mi?
Evet. Şimdi öne gidiyoruz biraz. Evet, şimdi geri.
Hadi yeter. Ay, ayaklarım gidecek.
Yeter, yeter. İyice, iyice at. At, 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 at. Ya çok hareketler var da mesela şunlar var. Şu hareketler var.
Evet.
Sol bacak, sağ kol. Sağ bacak, sol kol.
Dizim peki?
Ha?
Dizi. Diz kırık mı?
Diz gergin olursa daha iyi tabii ki.
Gel. Böyle.
Yeter. Bugünkü çalışmamız burada sona eriyor.
Hadi.